Normal 18 ay, evet, 4 ay orada.
4 ay içinde oluyor normalde bu. Tamam.
Ondan sonra işte gezdiriyor, mezdiriyor, Rio Grande nehir var, oraya götürüyor.
Hı hı.
İşte Aloma Kalesi'ne gösterdik, onu gezdiriyor, turistik yerlere. İspanyol yemekleri falan yiyoruz beraber falan. Derken açtan fişte başladı tabii. Ondan sonra iş ciddiye bindi. Evliliğe doğru gidiyoruz biz, tamam mı? Böyle bayağı.
İlk açılışınızı yazmıştınız oraya. İlk açıldığınız an yanına gidip en son cesareti toplayıp böyle söyleyip onun da hani ne zaman konuşacağım diye bekliyordum tarzında bir cevabı vardı böyle.
Aa,
Onu öyle bir şey hatırlıyorum.
o da dedi geç kaldın dedi.
Geç kaldım <laughs> biraz demiş.
Niye bu kadar bekledin?
Evet.
Ben de bu niye bu kadar bekliyor falan dedim diyor. Böyle güzel şeyler oldu. O arada onun çalışıyoruz. SAT Birliği'ne gideceğiz. Oradan kuzeye gideceğiz.
Kendisi binbaşı değil mi?
Binbaşı, Havacılık Hava Kuvvetleri'nde doktor binbaşı.
Tamam. Vay be.
Internal doctor. Zaten dönüşte de şeyde rahmetli olacağına yakın dönmüşüm, onu da anlatırım. Ondan sonra neyse bir gün
Sizin ilişkiniz başladı bu arada.
nehrin kenarında tabii. Nehrin kenarına pikniğe götürdü beni.
Orada bir kurtarma şeyi var.
Bir kız kurtarma, o aklıma geldi de onu anlatayım diye.
Evet, burası çok iyi. Kurtarma var orada.
Şimdi biz nehrin kenarına oturduk, yiyoruz falan, bir şeyler sepet falan yaptı o. Hatta bir ağaca ip bağlı, o ip de böyle gidip sallanıp nehrin orada atlıyorsun içine falan. Ben tabii iki perendeyle falan iniyorum.
<laughs> O gene 12 yaşındaki o içgüdü hala var.
Etraf, hava. Ne oralar. Etrafa havalar mavalar atıyorum.
<laughs>
Nehir boyunca herkes böyle piknik yapıyor. Aileler maileler. Çığlıklar başladı birdenbire. Ona herkes böyle el işaretleri falan, bir böyle saçları böyle kurdelalı, kırmızılı, böyle pembeli falan, böyle kırmızı olabilir. Kız böyle debelenerek gidiyor nehir akıntısıyla aşağıya. Maria var ne falan dedi. Sanki ben kurtarma dalgıcı. <laughs> Tamam mı?
Ama yani orada sizden başka da kimse yoktur o kadar iyi yüzebilecek.
Bodyguard. Şimdi böyle gidiyor ya kız, akıntı yine gidiyor ya. Buradan atlasam yetişemiyorum, havam bozulur diye korktum çok, biliyor musun? Sahilde başladım ben koşma. Kız böyle gidiyor ya. Ben sahilden koştum koştum atladım tırırır geldim kızın önüne. Hemen yakaladım, bizim taşıma metotları var ya. Ağız havada yüzüyorum.
Tak bir hareket yaptım diyor. Panikliyordu, bayılttım diyor.
Zaten akıntı beni götürüyor oraya, biliyor musun? Ben de havalı böyle yüzüyorum falan, çıkardım. Hemen Holger Nielsen metodu vardır. Bir de Sylvester metodu. Hani nabız kalp durunca ağzından üfler, kalbe pompa yaparsın ya.
Hı.
Bu anlattığım değişik bir model. Bir gün onu da anlatırız. O Holger Silver modeliyle sular geldi ağzından. Kalktı falan bu. Ondan sonra kaldırdım böyle, bana bakıyor, hemen sarıldı korkudan. Halbuki ben tam hatırlamaz bile suda boğulurken. Sonra annesi geldi sarıldı, ağlıyor falan bilmem ne falan. Ben orada tabii hero, kahraman böyle.
<laughs> Ayık olun.
Yürüdüm şeyden, sahilden hani bitti, vedalaştık falan. Sahilden Maria karşı sahilden el sallıyor.
<laughs>
Ben buradan bu sefer koşarak, tamam mı? Buradan atlasam akıntıya karşı yüzeceğim ya yine.
Terse gideceksiniz gene.
Havam bozulmasın diye bu sefer öyle gittim.
Siz gene ters tarafa koşup denk getirecek şekilde atladınız.
Abi paça hava şey bozulmasın sat komandosunu. Oradan atladım akıntıyla Maria'nın yanına geldim falan. Aa, o da sarıldı marıldı falan, çok güzel falan.
Benim kahramanım.
Biz yerken içerken abi bir jip geldi mi? Böyle şey, security bilmem ne yazıyor falan. National Park Garden falan. Gardı. Milli Park'ın bekçileri falan böyle adam üniformalı. Sir dedi, böyle böyle bir şey yapmışsınız. Bak adamlar ne kadar esi. Sizi dedi gerekli yerlere bildirdik. Bir de hanımefendi şey dedi, asker olduğunuzu söyledi Lakeland'da. Oradaki komutanına da bildirdik dedi. Haberiniz olsun dedi. Ben şey komutan, birlik komutanı çağıracak beni, tebrik edecek lan diye havalardayım ya ben. Neyse güzeldi, yine döndük beraber Maria'yla. Birlik falan gidiyor. O arada İngilizce öğretmenimiz var, Mrs. Valdez diye. İspanyol, Meksika şeyli.
Kökenli.
Orijin kökenli ama Amerikalı. Esmer şey, Jennifer Lopez'e benzeyen bir kadın. O kalçalar da öyle falan.
<laughs>
Ben kadına şimdi kadına iş kovmaya çalışıyorum ya yavaş yavaş.
Ben önceden kestirdim o şeyi de o yüzden kafa sallamaya başladım.
Espriler falan, İngilizce dersi ya bu. Bize İngilizce dersi veriyor. Değişik hocalar böyle. Ondan sonra fakat ciddi bir iş alamadım. Hatta bir akşam dedim bir NSO kulübe, Asubay kulübüne gidelim.
Bu Maria'ya açıldıktan sonra mı oluyor?
Maria'dan sonra.
Ha.
Şimdi ona yakalanmamak için de Maria'ya planlar yapıyorum.
<laughs> İşte Bahriyeli olmak bunu gerektirir.
Evet. Ondan sonra kız da tabii ciddi falan o Valdez. Yani pek şey olmadı. Konuşuruz falan dedi. Öyle atlattı falan. Şimdi gün geldi, beni komutan çağırdı.
Friendzone.
Bir zarf böyle işte alay komutanı, birlik komutanı bilmem kim sizinle görüşmek istiyor falan diye. Ben havalı böyle, tamam mı? Gittim. Sekreteri var ya, girdim içeri. Tam Amerikan filmleri gibi. Bayraklar, flamalar, şiltler falan böyle. Aa dedi, hoş geldiniz dedi. Biraz bekleyeceksiniz sen dedi. Bekledim. İçeriden adam çıktı. Buyurun dedi, sizi bekliyor dedi. Girdim ben. Selam verdim. Şapkayı buraya koydum ya. Sakat kol ya. Tak şapka düştü. Hemen yerden aldım şapkayı koydum yine, tamam mı? Komedi filmi gibi. Sir bir şeyler imzaladı. Sir otur falan dedi. Oturdum ben. Adama bak bana sir diyor. Oturduk falan, ne içersin? What you wanna drink? Coffee, please, kahveler falan. İçerken dedi nasıl geçti judo şampiyonası dedi. Ha daha evvel de judocu müsabakalara girdim biliyor. Derece aldım falan bildirilmiş.
İyi efendim işte birinci oldum, açık siklette üçüncü oldum falan bilmem ne. Anlatıyorum ben buna. Bak şimdi dedi ki, o judo şampiyonası falan güzel dedi. Her şey çok maşallah, tebrik ederim dedi. Ama dedi derse geç giriyormuşsunuz dedi. Devamlı derse geç giriyormuşsunuz dedi. Yo dedim efendim. Ha, son günlerde birkaç kere oldu falan dedim. E dedi bu derse geç girmek dedi suç dedi. Hocanı şikayet etmiş dedi. O karı var ya, ben derse geç giriyorum diye kol sakatlandı ya, ondan sonra şikayet mektubu yazmış.
Evet.
Derse geç geliyor, ikaz edilmesi diye.
Valdez mi?
Valdez.
Allah Allah.
Biz de iş koymaya çalışıyoruz ya. <laughs> Abi ben bir kızdım iyi mi falan dedim. Adam tebrik etti bilmem ne falan. Neyse. Daha önce bu komutanla tanışmamızı anlatacağım. Gittim sınıfa, tak tak vurdum. Açtım, girdim içeri, yerime oturdum. Tamam. Ha şeyden sonra anlatmadım ona. Efendim dedim, ben dedim izinli 2 hafta istirahatlıyım dedim. Kolum sakat ya dedim. 2 hafta istirahat, benim derse girmek zorunda değilim. Ben ekstra faydalanayım diye izinli istirahatliyken derse gidiyordum.
Faydalanayım diye giriyorum. Hı. Gelmemem gerektiği yer üstüne geliyorum bir de hani.
Ha, bir de ilaçlar milaçlar verdiler. Herhalde ondan uyanamıyorum dedim sabahleyin. Yoksa ben istirahatlıyım dedim. Hemen herif telefonları açtı, bir yere telefon açtı. Oraya açtı falan.
Koldurmuşlardı Valdez'i.
Sir, I am sorry falan bilmem neler falan. Oraya bir yerlere böyle sert konuştu falan bilmem ne. Ben sınıfa gittim, girdim işte Valdez'in. Oturdum, surat bende bir karış. Beni ispiyonladı ya kadın. Kadın espriler yapıyor falan, ben hiç alınmıyorum. Bana taş atıyor yani falan. Fırça attı ya komutan ona. Ben istirahatli olduğum halde derse geliyorum, tamam mı? Ondan sonra işte böyle bir şey söylüyor, laf atıyor bana. Vietnamlı var, Güney Vietnamlar talebeler var. İranlı talebeler var, daha şah devrilmemiş.
Hmm.
Venezuelalı talebeler var.
Bayağı mix, karma bir sınıf yani.
Bize Türk ha, ama bizimki üst sınıf. Benim bulunduğum specialized, yani ileri İngilizce söylüyor. Mesela şey yapıyor, işte aletleri anlatıyor, screwdriver diyor, tornavidayı anlatıyor. Bir de dedi talebelere bir de screw off, screw away diye bir tabiri vardır dedi. Hani git anlamında. Faktır git gibi.
<laughs> Faktör gibi.
Ondan sonra onu anlatıyor. Kimse cevap vermiyor ne olduğunu. Biliyor musunuz diyor. Argo diyor, screw off, screw away. Ben cevap yok. Bana dedi ki Namık Bey kesinlikle biliyordur bunu ama susuyor dedi, tamam mı? Öyle fırlamalıkları ben kelimeleri hep bilirim ya. Neyse zil çaldı. Tam çıkarken Namik dedi. Bana Namik dedi. Evet. Yes ma'am dedim.
Kahve içer miyiz? Şeyde dedi. Arada dedi. İçelim dedim. Çıktık, kahve içiyoruz ya 10 dakika arada. Ya dedi, çok özür dilerim dedi. Ben seni bana kapris yapıyorsun da gelmiyorsun zannettim derste dedi.
Allah Allah.
Ondan sonra dedi o hani bir gece bara davet etmiştin, o davetin geçerli mi dedi. Geçerli dedim.
Hiç <laughs> asla pes etme. <laughs> Bak motto aynı.
Asla pes etme. <laughs>
<laughs> Gurur yapmak falan hiç ne gerek var ya.
Ve öyle bir şey olmadı. Temiz, platonik bir akşam oldu.
Hmm.
Çünkü Maria'ya çok saygım olduğu için.
Bravo.
Bana diyor ki, Cuma günü niye gelmedin dedi.
<laughs>
<laughs> Kolum çok acıyordu, gelmedim. <laughs> Demedim, hocamla bara gittik falan diye. Öyle sonra
Maria serüveni öyle başladı aslında ve bir ilişkiye döndü aslında o.
sonucu anlatayım. Tabii yani evlenme.
Sonra orada sizin işte evlenmeme kısmı sat aşkı ve de judo aşkıydı.
Saat aşkı tabii yani evlenirsem ayrılıp Amerika'ya gideceğim. Amerika'da yaşayacağım ondan. Türkiye'de çok iyi bir judocuyum. Judo öğretiyorum herkese. Sevilen biriyim ve iyi bir satım.
Yani Türkiye'nin de bana ihtiyacı var tırnağıyla.
Evet, satta da iyi bir satım. Yani öğrendiklerimizi hatta anlattım ya, mayın kaçırdım ya.
O iş buraya gelmek istemedi mi? Ama o da binbaşı.
Amerika'da kullanılan en son model mayını, anti personel mayını uçakla Türkiye'ye getirdim ben.
Kaçırdınız değil mi orada?